Denetçiler.
Uçan kaykayı kontrol edemiyorum. Durum iyi değil.
Evet, bir dakika daha dayanırsam okulumuzun yıllardır kırılamayan baş aşağı sallanma rekorunu ben kıracağım.
Bugün değil JJ, yoklama zamanı.
Of! Rekor kırma hayalim suya düştü.
Bizim sınıfı siz mi aldınız? Bayan Creature nerede?
Bayan Creature nedeni belirsiz devamsızlığı için özür diliyor. Veya ortaya çıksa özür dilerdi herhalde.
Deniz nerede? Geç kalırsa bir geç damgası daha yiyecek.
Babamın yeni icadı uçan kaykayı deniyor. Belki bir aksilik olmuştur.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama keşke şu anda okulda olsaydım.
Walter.
Burada Bayan Mystery.
Pieface.
Buradayım anne. Yani öğretmenim.
Deniz. Deniz.
Buradayım. Buradayım.
Kusura bakma, yoklamayı kaçırdın. Ne yazık ki yoklama defterine bir geç damgası daha koydum. Yazık Deniz. Çok fazla geç damgası almışsın. Ne yazık ki okul sınırları içinde gürültülü gitar çalma iznini dönem sonuna kadar iptal etmek zorundayım.
İyi ama okul konserinde çalacaktık. Şamatacıların takvimindeki en gürültülü konser olacaktı.
Sen olmazsan konserde çalamayız Deniz.
Çalamayız. Ne yapacağız? Ruby?
Pardon, hiçbir fikrim yok. Bugünkü damga her şeyi berbat etti.
Bir haberim var. Bugünden itibaren bütün öğrencileri sınıfta denetim yapmakla görevlendirmeye karar verdim. Müthiş bir fikir değil mi?
Ha? Ne anlama geldiğini bilseydik cevap verebilirdik.
Anlamı şu, her biriniz sınıfın bir bölümünden sorumlu olacaksınız. Yarının en iyi öğretmenleri dergisi öğrencilere daha fazla sorumluluk vermek gerektiğini vurguluyor.
Harika. Bir kişi geç gelenlerden sorumlu olur ve o ben olurum. O zaman bütün geç damgalarımı silerim. Hep birlikte konserde çalarız değil mi?
Ama gecikenlerden ben sorumlu olursam başın öyle büyük derde girer ki bir daha hiç kimse patırtınızı dinlemek zorunda kalmaz. Damga, damga, damga.
Ay.
JJ, sen kalemleri denetle.
Açmak ya da açmamak. Bütün mesele bu.
<laughs> Pieface, sınıfın kaktüs sorumlusu sensin.
Senin adın Diken olsun.
<laughs> Ruby, lastik bantlar.
Tamam.
Walter.
Aa, geç damgası değil, geç damgası değil.
Sen sıra altlarından sakız temizleme sorumlususun.
Ne?
Ve Deniz, sen de sıra altlarına sakız yapıştırmaktan sorumlusun. Birinin yapıştırması gerek.
Tamam.
Ve geç kalanlar sorumlusu arkadaşınız Algernon Perkinstone.
Ha? Alcır kimmiş, neymiş, ne olmuş? Ha?
Ben de adını merak ediyordum.
Benim sınıftaki her çocuğun adını öğrenecek vaktim yok. Bir dakika, onunla arkadaş olursam geç damgasının kontrolünü de ele geçirebilirim.
Ne? Algernon'un arkadaşıymışsın gibi numara mı yapacaksın? Korkunç bir şey bu. Onun yeni arkadaşı ben olmalıyım. Hey! Al.
İşte geldik. Evime hoş geldin.
Algernon, oraya girmek istemezsin. Eski bir müzeden farkı yok.
Evimiz hiç de eski bir müzeye benzemiyor.
Walter, hediyelik dükkanı bile var. Ben ondan daha eğlenceliyim. Hadi barakaya gidelim. Sen müthişsin.
Hayır!
<laughs>
Adını unuttuğum en iyi arkadaşım. Geri dönmeni emrediyorum. Of!
Oo! Hey!
Evet, yine rekor kırdım. Harika.
Hey! Profiline kaydet Ruby, kaybetmek istemezsin.
Hoş geldin. Burası barakamız. Şaka oyuncakları, televizyon, kanepe. Gel otur şöyle. Çekil kenara bakayım.
İyi de orası Gnasher'ın yeri.
Gnasher aldırmaz değil mi oğlum? Otur bakalım. Arkadaş olmaya çalışıyorum. Belki geç damgalarımı siler. Bakın yılın konseri buna bağlı. Hoşlandığı bir şey bulmam gerek. Ha? Harika fikir Pieface. Hey, Algernon turta yer misin? Evet tabii turta da neymiş değil mi? Kim turta yer ki? Yeni baraka kuralı, turta yemek yasak.
Ha? Sen onu dinleme Diken. Gidelim. İstenmediğimiz yerde kalmayız.
Ha? Ha? Müthiş ritim yeteneği. Al. Gerçek bagetlerle dene. Şamatacıların yeni davulcusu olabilirsin.
Hey! Bizim davulcumuz var. Ben.
Sen Gnasher'ın marakaslarını al.
Yeter ama. Ben gidiyorum. Açılacak kalemlerim var.
JJ gitme. Seninle ilgisi yok.
Aa, sen bu oyunda usta olabilirsin. Gel sana bir profil açalım. Alan açmak için Ruby'nin profilini siliyorum.
<gasps> Bu doğrudan benimle ilgili.
Harika. Oo.
Günaydın Gnasher. Bugün okula Alci ile yürümek için bekleyeceğim. Çok iyi anlaşıyoruz. Dün bir ara neredeyse bana gülümsüyordu. Nerede kaldı acaba? Ha? Hey!
Evet, Algernon bu tarafta.
Ha? Alci, yani Walter'ı mı tercih edeceksin?
Benimle havalı maceralara atılmak varken neden okula seninle yürümek istesin? Şuna bak.
Havalı macera mı? Ben sadece sana benzeyen bir balon görüyorum Walter.
Atla bakalım Algernon. İlk defa uçacağını biliyorum ama kaygılanacak bir şey yok. Seni tam zamanında okula götüreceğim. Böylece Dennis'e bir geç damgası daha vurabilirsin. <laughs>
Ne?
La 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 la.
Hayır, bu hiç iyi olmadı.
Ne? Hey, kaçak yolcu! Kıskandıysan kendine başka balon bul.
Farkında değilsin ama balonun okula dalmak üzere Walter.
Alakası yok. Freni çekelim durun. Balonu terk edin. Hop!
Olamaz. Walter atlayınca ağırlığımız inmeye yetmiyor. Hadi atlayacağız. Balon yükselmeye devam ediyor. Yüksekte olmayı sevmedin değil mi? Ay, sevdiğin bir şey yok mu senin? Durum çok kötü.
Deniz! Denetçiler toplanın. Kalem gücü. Lastik bantlar görevi.
Diken uçuş modu. 3, 2, 1, uç!
Çabuk. Hop.
Aa, balonumda hava kalmadı.
Sayenizde kurtulduk arkadaşlar.
Denetçiler işbirliği yapar.
Denetleriz, düzenleriz.
Kötü davrandığım için özür dilerim. Algernon'la arkadaş olmaya çalışırken gerçek en iyi arkadaşlarımın kalbini kırdım.
<laughs> Duydun değil mi? Deniz senin arkadaşınmış gibi numara yapıyordu. Ben asla öyle bir şey yapmam Archibald.
Algernon, kakülümün arasından çok şey görüyorum ben. Geç damgalarını sildirmek için benimle arkadaş olmaya çalıştığını biliyorum. Senin de.
Evet, haklısın. Özür dilerim Alci. Alci diyebilir miyim sana?
Bana geç denetçisi diyebilirsin. İyi bakın. Herkese bir sürü geç damgası vuruyorum. Ha!
Tamam. <laughs> Neyse, neyi sevdiğini bulmuş olduk. Geç damgası vurmakmış. <laughs> <laughs> Bu durumda hiçbirimiz konserde çalamayacağız. Bayan Mystery damgaları görecek. Ay.
Ah, merhaba çocuklar. Uzun zamandır görüşemedik. <laughs> Takvimi yanlışlıkla çok fazla çevirmişim. Yaz tatilindeyiz sanıyordum.
Hala yaz tatili mi yapıyordunuz ama tatil biteli aylar oldu.
Haklısın, bugüne kadar okula geç kalanlar arasında en geç kalan ben olduğum için bütün geç damgalarını silip yeniden başlamanın adil olacağına karar verdim.
Öyleyse.
Hepimiz konserde çalabileceğiz. Evet.
Ben de aynen öyle söyleyecektim.
İyi oldu.
Olur mu Bayan Mystery?
Elbette.
Bir gün gerçek olur kurduğun hayaller, masallar.